Konuşur. Bir tane kardeş tanıyoruz. Tevhid ehli bir Müslüman. Bu babasıyla yaşıyor. Babasına diyor ki sen şirk üzeresin, müşriksin. Babası da tabi belli bir dönem oğlumdur. İşte kafasını bulandırmışlar, beynini yıkamışlar. Doğru da söylüyor aslında. Beyin o kadar pislenmiş ki yıkamak zorunda kalıyoruz. Çıkmıyor pislikler başka türlü. Beynimi yıkamışlar. Döner eder sevdasıyla çok sallamıyor böyle. Tabi belli, bakıyor ki bu çocuk istikrarla devam ediyor bu yoluna. Sonra diyor ki lan ne biçim adamsın? Hem diyor ekmeğimi yiyorsun hem de bana müşrik diyorsun diyor. Tabi bir iyilik yapmış onu başa kakıyor. Oğlu da eşine diyor ki bizim yemeğimizi ayrı kapta pişir, onlarınkine karıştırma. Biz bundan sonra onlara tek kuruşunu tek lokmasını yemeyeceğiz diyor. Evde birkaç gün ayrı tencerede ayrı yemek pişirttiriyor. Aynı evde yaşıyor iki tane aile ama ayrı bir yemek pişirttiriyor. Dininde taviz vermiyor. Bu kadar net bir kardeş. Sonra bir eve geliyor üçüncü gün. İşten gelmiş hanımına diyor bu bizim eşyalar, yani bizim yemeği yaparsın diye. Babası buna diyor bana bak diyor. Ne var ne oldu diyor. Benle aynı şeyi tartışacaksan bana bir daha mevzu açma. Bak babamsın, ben sana edeple saygıyla muamele ediyorum. Benim dinim bana, seninki sana diyor. Ulan diyor yemek senin köpeğin olsun, bana dinini anlat ben Müslüman olacağım diyor. Bu adam komünist önceden, yani komünist Rusya'dan çıkmış bir toprakta yaşayan bir adam. Din min yani kendine gene Müslüman diyor da, yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor da diyor yemek köpeğin olsun şu dini bana öğret diyor ya. Babasına böyle tavır yapmayı anlatan dini bana öğret, ben de Müslüman olacağım, bu dine gireceğim ya. Bir dine girmişsin, halkın anladığı dini konuşuyorum. Rabbine sövecekler, peygamberine sövecekler, böyle pişmiş kelle gibi sırıtacaksın. Öyle bir din yok ya. Yok yani bugün gazetede, televizyonda adamlar bas bas bağırıyorlar, bizim Rabbimize, dinimize dil uzatıyorlar, sövüyorlar yani. Gülmek yok ya. Bunlar bizden çatık kaşlardan başka bir şey görmeyecekler ya. Göremeyecekler. Ta tevhide girene kadar. Ne zaman tevhid ehli olurlar, kardeşimiz olurlar, o zaman başımızın tacı olurlar. Onlara hizmet ederiz. Bırak kaşları çatmayı, hizmet ederiz. Kendimizden önce onları tercih ederiz. Ama onlar alemlerin Rabbine tevhid üzere iman etmedikleri müddetçe Allah'ın feenzir buyruğu gereği biz korkutmaya devam edeceğiz. Böyle giderseniz akıbetiniz cehennem.